Arkadaşlar S A ben Hayalet. Arkadaşlar bugün tekrardan P U B G Mobile'dayız kardeşim. Üf be, şu animasyonun seksiliğine bak, güzelliğine bak be. Evet arkadaşlar, bugün tekrardan dediğim gibi P U B G Mobile'dayız. Ee, dörtlü girdim ama biri çıkmış şu an. Yeni fark ediyorum amına koyayım. Üç kişi kalmışız gene. Kardeşim gene üç kişi.
Severny'nin oradaki o şeye gelin lan, yeni gelen şeye. Hepinizin amına koyacağım oğlum.
Kardeş ben bu...
Severny'nin oradaki şeye gelin, Severny'nin.
Bak. Oyun bozuldu amına koyayım.
Amınıza koydum oğlum.
Sesleri kapatıyorum kapatıyorum. Tekrardan çocukların sesi açılıyor. Olmuyor hocam. Ee, şimdi düzgün bir yere atlamamız lazım ki. Şöyle Yasnaya Polyana'ya doğru gideceğim. Bakayım başıma ne gelecek orada. Ee, bu seferki girdiğim maç tabii ki arkadaşlar rütbeli. Rütbeli mi? Rütbesiz mi ne? Öyle bir şeydi herhalde. <laughs> Amına koyayım hatırlamadım dur. İsimler karıştı. Valorant, Zula, P U B G her boka girdiğim için hepsinin şeyi karıştı bende. Herhalde rütbeli girdim. Klasik rütbeli aynen. Karşımıza gelen adamlar taşaklı. Demin bir maç attım. Elime verip gönderdiler. Ee, takım yine çöptü deminki. Öyle bir yere indik ki ben ilk başta iki kill aldım. Ondan sonra beni öldürdüler. Tekrar dirildim bu modda. Herhalde öyle bir şey var. Daha sonrasında amına koyayım bir baktım. Bizim takımdakilerini tek tek indiriyorlar. En sona ben kaldım tek başıma. Gene sapladılar, gönderdiler. dört kişiye ben oynayamıyorum ya. Bayağı iyi oynuyor bu oynayan ruhsuz amcıklar var. <laughs> Onlar da izliyorsa ne sövüyorum şu an amına. Yok beyler, beyler kavga yok, sakin. Dediğimiz gibi bugünkü el bakalım başımıza ne gelecek. Kaybedebiliriz, kazanabiliriz. Genelde kaybetmek bizden tarafta. Bizim eleman bu da çıkmış amına koyayım. Hocam he?
Hocam he?
Dörtlü girip çıkmak nedir hocam he? Ya Rasim bu ihanettir hocam, ihanet. Tabanca kapıyı var mı? Bir buçuk şarjör kırıyor. Bak tabancadan başka hiçbir şey hala çıkmadı karşıma. Bir tane ev bitirdim ve şu an apartmandayım. Ona rağmen hala tabancadan başka bir şey çıkmıyor. Bunlar ne amına koyayım, lazer ne am top atış. Bu ne amına koyayım ya. Bu ne amına koyayım ya. At baba şu tabancayı.
I need a muzzle.
Mezara mı ihtiyacım var? Ne diyorsun hocam ha? Arkadaşlar buraya giren bir çakal gördüm. Amına koyayım kime sıktın? Nereye sıktın? Agalar az önce ne oldu amına koyayım? Elemanın buraya bu eve girdiğini gördüm ben zaten. Ondan koştum peşinden de. Az önce ne oldu amına koyayım? Silahlarım kötülüğü yüzünden bir an koşsam mı koşmasam mı diye karar veremedim de. Faması bulunca daldım direkt ya. Hocam ikisi de beş elli altı ya. Ama şimdi A K'yi alırsan var ya yarrak gibi sekecek o. Honey Badger. Farklı malzemeleri buraya konuşturarak dönüştürme. Aynı türden yerleştirilemez diyor. Al bir tane de ağrı kesici vereyim.
Ya neyse, küfür etmemek için kendimi zor tutuyorum arkadaşlar. Küfrü bırakıyorum. Artık küfür ben değil, ben küfür yöneteceğim. Amına nerede bu adamlar ya? Bu sefer hata bende. Ben Yasnaya'ya gelmişim amına koyayım. Yasnaya kim niye gelsin? Dikenli tuzak, bunlar ne saçma şeyler ya hocam. Şuna bunlar ne amına koyayım ya. İşimize yarar diye düşünüyorum. O yüzden şu an tutuyorum ama olmasaydı olurdu ya. Büyük ihtimalle de var ya, ben bunları hiçbir yerde kullanmayacağım. Üst katlara çıkmaya üşendim. Hiç uğraşamam. Tekli evlere girip geçeceğim hemen. Hızlı hızlı. on yedi lira paramız olmuş. Aha biri sıkıyor. Biz anca bot avlıyoruz amına koyayım ya. Hay anasını sikeyim ya. Hiçbir şey çıkmadı karşıma ya. Şimdi üç x'i ben bununla kullanırım hoca. Şuna bir altı x alayım ben. Tamam mı? Paranın da amına koyalım. Daha da hiçbir şeye gerek yok hoca. Snip'imiz de var artık, şeyimiz de var. Bir tek zırhı geliştireceğim. Bunlarla maçın sonuna kadar gitmeye çalışacağım. Ha karşıma kar doksan sekiz çıkarsa alırım tabii. O ayrı mevzu. Ya bu enerji içeceğini ben ne yapayım ya? Arbalet. dört x, dört x at hocam. Var bize şu an dürbün. İhtiyacımız yok ona. V S S, A K M. Ya A K M'yi alıp kullanasım var da arkadaşlar çok sekiyor be. Ben zaten düzgün bir atamıyorum. Onunla hiç atamam. Ay ilacımı buldum valla. Şimdi sinirden boruya vuracağım ha.
Hasbinallah. Bak şimdi boruya vuracağım şimdi bak. Oğlum.
Arkadaşlar hiçbir şey yok amına koyayım ya. Garip. Benden sonra bir ayak sesi daha geliyor. O da benimki biraz oyunun seslendirdiği herhalde bir problem var. Garip bir şekilde kendi ayak sesimi düşmanın ayak sesi zannediyorum amına koyayım. Benim videolara şey editi yapılır ha var ya. Amına koyayım amına koyayım. Bu kimin amı böyle ya? Ben de sürekli bu amına koyayım. Oturmuş böyle hani şey gibi lan la gibi geliyor artık bana. Ankaralılarda vardır ya la bebe falan. La gibi ağzıma oturmuş ha. Amına koyayım amına koyayım. Hoca loot toplamaktan yoruldum. Arkadaşlar tamam, bu ev sondu. Aha bu ne lan? Ambar arkadaşlar, ambar verdi. Ambar. Herhalde o ambar bu ambar. Bu ambar değilmiş arkadaşlar. Yanlış alarm oldu. Ya oğlum buradan nasıl geçemiyorsun sen şimdi? Atla şuradan ha. Bir an bir eğip kaçtı. Gerçek bir oyuncu olsa almıştı. Allah. Neyse arkadaşlar ben şu ambara bir bakayım. Hemen. Ne varmış hocam içeride? Bu ne lan?
Hoca bu keskin nişancı herhalde. beş taneyle ben ne yapacağım? Neyse artık yolda değişeceğiz bunu. Bu adamda aslında şey vardı ya. Arkadaşlar beş mermi bana hiçbir türlü yetmez. Ben kolsuz bir adamım. Ben şöyle hemen üste geri çıkayım. Şeyleri bir toplayayım. Hızlı çekimleri falan. Hemen tekrar uzayalım. S K S ile yola devam edelim. <clears throat> Şeyin mermisi de çok gitmesin beş elli altı. Hemen şuradan bir uzayalım. Ben bir cam basayım dışarı alanda. Nereye gitsek ya? Pochinki'ye doğru gidiyor vallahi alan. Biz de Pochinki'ye doğru sürükleneceğiz herhalde. Hocam şurada hemen şöyle çalların dibinde ben bir cam basayım. Şöyle bir sıyıralım pantolu, bir cam basalım. Oğlum kapı niye açık lan buranın? Bir vasıfsız at organı sanki bu kuleyi soymuş. O ne lan, tank mı lan o? Kullanabiliyor muyum lan ben onu? Bana kullanabiliyorsun de. Oğlum bir an harbiden kullanmak istedim be. Hani o kadar skill tree şey getirmişler ki arkadaşlar ben... Ya bunu da getirdiklerini biliyorum yani. Var böyle bir mod var da dedim direkt Erangel'e de getirmişlerdir. Hem rekabet şey e, klasik maça. Modu da getirmişler yani. Trambolin gibi saçmalık var. Oğlum hadi ya, bu alan ne kadar uzaktaymış ya. bin iki yüz metre. Bir araba da yok ki. Benim bir şekil ana yola bağlanmam lazım ve önümdeymiş. Tamam, ana yol. Ben de yoluma giderim. Bu şarkıyı kim benim ağzıma doladı ya? Ay amınıza koyayım. Huu, alan geliyor. Şurada da bir motosiklet gördüm, onu atlayacağım direkt. Oğlum Kaptan Jack Sparrow gibi kaçıyoruz ya. Biri beni götümden sopalayacak gibi hissediyorum. Hadi attım mermiyi. Hoca şimdiye kadar mermi gelmediyse bundan sonra gelmez. Çanakkale'ye geldik amına koyayım. O tabyalar ne iş ya? Lan ne oluyor lan? Ay sizin ben bot gibi amınıza koyayım ya. Neyse iyi antrenman oldu arkadaşlar. Bu botlar var ya. Sağ olsunlar, güzel antrenman oldular. Mosin Nagant ne lan? Hocam sıkıntı yok. Keskin nişancıysa <laughs> okeyim ben. Sikeceğim böyle oyunun amına koyacağım ya. Bu kadar mermi çok fazla hoca. Şu bizim adam gelse de beraber takılsak amına koyayım. Ya oyun gibi amına koyayım. O ne lan?
Bunu amına koy. L P G. Her yerde sikko sikko itemler. Ya kardeşim olmuyor böyle ya. İnsan iki tane de güzel item atar ya şuraya. Aha. Attı vallahi attı. Ananı sikeyim. Yanıma drop düştü amına koyayım. Ay ananı sikeyim ya. Dedim bir A V M varsa alayım arkadaşlar. Onun da beş mermisi var da şu an on altı kişi kaldı diye alırım. Ay ay amına koyayım dur. Oy arkadaşlar ben ne yaptım böyle? Kalbim durdu amına koyayım, ben ne yaptım böyle? Ananı sikeyim. Huh. Kalbim durdu hocam, kalbim hocam. Hocam hemen göm şunları, göm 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 göm. Belamızı sikecekler yoksa göm. Dört kişiyim ne? Yığdım lan burada ben bayağı. Yatırdım yatırdım çam dibine. Hepsine batırdım arkadaşlar. Oğlum dört kişi bir adam alamadınız. Yazıklar olsun sizin gibi takım ha. Aa, bayağı iyi değil miydim arkadaşlar ya? Şöyle yeleği değişelim. Yolumuza devam edelim ağalar. Atla hocam, atla atla atla. Her yer leş kargası doldu. Gel. Bundan sonra şey, arabayla gidemeyiz. Çünkü direkt ortaya çöktük bildiğim bayağı. Hocam şurada bir drop daha var. Geriye beş kişi mi kalmış lan? Aynen. Geriye beş kişi kalmış. Bakalım beş kişiye neler olacak? Ananı sikeyim, drop düştü yanımıza gene. üç versus iki kaldık. Aha. Oy. Bir kişi kaldı. Bakalım adam bizi sopalayabilir. Biz de onu sopalayabilir. Belli de olmaz.
Oy, bizim adam aldı. Evet arkadaşlar, sonunda sonunda amına koyayım winimiz var. Hadi. Ve on üç kill'le bitirdim. dört tanesi, beş tanesi falan gerçek olabilir bu e, K N T ile aldıklarım gerçek olabilir, olamayabilir, bilmiyorum. beş altı tanesi gerçekti de gerisi bottu ama botlar çok iyi antrenman yapmış oldum. Harbi söylüyorum, bayağı iyi oynadım herhalde ya. Uy, hocam ne üç ya? dörtte öldürüş. Çık hocam, çık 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 çık. Evet arkadaşlar. Aldık maçı. Evet arkadaşlar, bir, bir videomuzun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hadi hoşça kalın. Hadi bay bay. Hadi amigos adamım.